Bir kuruluyorsun. Startup olarak bir başlıyorsun. Başladığında farklı şeyler oluyor. Hatta baştan sadece belki 2-3 tane kurucu ortak olarak ya da bir tane fikrin veya problemin o delisi, bir de ona inanan arkadaşları olarak başlıyorsun. Sonra bu işin değişimi var. Mesela bütün girişimciler kurumsallara çok karşı ama zamanla o kurumsallaşmak zorunda kalan bir yapıya gidiyor. Buradaki evrimi biraz anlatabilir misin bize?
Valla evrim şeyden bağımsız değil. Ne iş yaptığından bağımsız değil.
Hı hı.
Anladın mı? Yani scale-up'ların hepsi aynı değil. Startup'ların hepsi aynı değil.
Hı hı.
Orada biliyorsun bizim için önemli olan kimin hangi problemini çözüyorsun ya da kimin hangi ihtiyacını karşılıyorsun.
Hı hı.
Yani oyun da olur bu, işte pazar yeri de olur, e-ticaret de olur. Hepsi olur yani, fark etmiyor. Kimya da olur.
Hı hı.
B2C, B2B, B2B2C olur falan biliyorsun. Ama ben bunların hiçbirine inanmıyorum. Ben neye inanıyorum? Kimin hangi problemini çözüyorsun da ki o kimin ne kadar tanındığına, bilindiğine. O kimler
Ne demek abi tanınmak, bilinmek?
mesela ne kadar tanıyorsun? Sen yaptığın işi kime satış, kimin problemi? Şimdi sen onun o probleme sahip olduğunu bilmiyorsan, ya daha doğrusu o bu probleme sahip olduğunu bilmiyorsa sen ne dersen de seni anlamayacak.
Hı hı. Hı.
Anladın mı? Ne zaman ki o önce problemin farkındalığına ulaşacak, sonra çözümü anlatacaksın. Önce bir takım duvarlar gelecek orada. Onları aşacaksın. Ondan sonra ama biliyorsun hani meşhur şey eğrimiz var ya bizim, teknoloji uyum eğrimiz. Orada ilk %2,5 ve %13,5 dediğimiz grup senin ürünün, çözümünün gelişmesindeki en önemli grup. Ve bütün insanların aynı olmadığını, müşterilerin seninle aynı olmadığını, bütün müşterilerin ya da kullanıcıların farklı olduğunu unutmayarak yola çıkıyoruz.
Hı hı.